Heyecan yaptı. Sema'ya gelene kadar kaç kişiyi eleştirmemiz gerekiyor? Onu söylüyorum. Sema'nın o ifadesi beni gerçekten yüreğimi böyle vurdu.
Bence zaten bu odada eleştireceğimiz en son kişinin Sema olması gerekiyor.
İşte,
Sema'nın tek problemi şu bence. Atışlara geldiğinde iş kenardan söylenenleri duyuyor, demoralize oluyor. Kendi yapamadıkça sürekli oyunu bırakıyor. Of olmadı diyor, yürüyor mesela. Bunu birkaç kere gördük. Hani en kritik anda en motive olması gereken yerde kendi kendini demoralize ediyor.
Aşırı stresli bir kadın bence.
evet, evet.
Çok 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 aşırı stres. Yani onu hataya sürükleyecek kadar strese giriyor.
Heyecan yapıyor.
Evet.
Ama çok iyi bir yarışmacı olduğunu inkar edemeyiz.
Ona zaten söz edemeyiz.
Yani evet, atışlarda falan sıkıntısı olabilir ama mesela Serhat'ın ya da o grubun Sabriye'ye olan bu araba birinci tur ve ikinci turdaki felaketlerine karşın hiçbir şey söylememeleri ve Sema'nın, yani bu takımda şunu söyleyeyim, kendi başına vay arkadaş şu oyunu kazanamadım, atamadım diye üzülme hakkın yok. Bir bakıyorsun Serhat burada. <laughs> Yani tek başına üzülmene izin vermiyor.
İsterse Sema hiç oyun alamaz dünkü oyunda. Yani Sema'ya çok eleştiremezsiniz.
Aynen. Bir de tekme atıyor falan.
Bugünlere gelmenizdeki en büyük güç Sema'dır. Belki size arabaya mal olacak onun hataları. Sadece o da değil yani onun hataları da değil. Ama Sema bugünlere kadar size o ödüllere götürmeseydi, tek başına o oyunları çevirmeseydi siz belki bu araba ödülüne gelmeyecekti ikiniz, üçünüz, aranızdan birileri.
Ve Sema arabayı en çok hak edenlerden biriydi bence.
Bir de diyor ki bana bağırmasın yeter ki ben arabayı almayayım. Bak kız, bak gerçekten ben Sema şampiyon olursa çok sevinirim.
Aynen.